Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudûrin nâsi minel cinneti ven-nâs. Sadakallahul azîm.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, Kur'anı Anlıyorum kanalımıza hoş geldiniz. Malumunuz kanalımızda kırık manalı meal ve tefsir dersleri yapıyoruz. Önce Yasin suresini yaptık, sonra Mülk suresini yaptık, sonra da Bakara suresinden başladık ve devam ediyoruz. Bu derslerimiz haftada iki gün oluyor malumunuz. Salı ve Cuma günleri akşam saat yirmi birde derslerimiz yüklenmiş oluyor. Gelen talepler doğrultusunda kısa surelerden de ders yapmayı kararlaştırdık ve bundan sonra inşallah pazar günleri akşam saat yirmi birde kısa surelerden bir surenin de yine dersini yapmış ve yüklemiş olacağız inşallah. Böylece kanalımızda haftada üç ders yüklenmiş olacak. Salı günü ve Cuma günü saat yirmi birde normal Bakara suresinden devam eden dersimiz yüklenmeye devam edecek. Bir de pazar günleri saat yirmi birde kısa surelerden bir sure Nas suresinden başlayıp geriye doğru gideceğiz inşallah. Bu dersin formatında çok az bir değişiklik olacak. Ee, az önce de gördüğünüz gibi o sureyi okuyarak, kıraatini yaparak derse başlamış olacağız. Bir de yine bu surelerde sıkça yapılan kıraat hataları varsa onlara da temas etmiş olacağız. Rabbim istifadeyi, ameli hepimize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, Nas suresi Kur'an-ı Kerim'in son suresidir. Medine-i Münevvere'de inen bir suredir. Felak suresi ile beraber ikiz kardeş gibidirler bunlar. Aslında ayrılmazlar ama bizim dersimiz icabı bunları ayırmak durumunda kaldık biz. Şöyle yapacağız. Bu surenin iniş sebebi var. Bir de çok faziletleri var.
E, iniş sebebini bu surede anlatacağım inşallah. Felak suresinde de bu surenin faziletlerini anlatıp böylece aradaki mesafeyi dengelemiş olacağız inşallah. Bu surenin iniş sebebiyle alakalı tefsirlerde anlatıldığına göre Lebit bin Asam denen bir Yahudi Medine-i Münevvere'de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e büyü yapmış. Peygamber Aleyhisselam bu büyüden ciddi manada fiziki olarak, akli olarak değil, fiziki olarak etkilenmiş ve bitkin haldeymiş. Cebrail Aleyhisselam gelip büyü yapıldığını ve yapılan büyünün de falanca kuyuda olduğunu Efendimiz Aleyhisselam'a anlatmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz'i e, kuyuya göndermiş. Kuyuda bir taş, taşın altında e, tarak dişlerine, Peygamber Aleyhisselam'ın tarağının dişlerine bağlanmış on bir düğüm atılmış bir iplik bulmuş ve onu getirmiş. Cebrail Aleyhisselam bu ayetleri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e okumuş ve okudukça o düğümlerin her birini çözmüş ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bu rahatsızlığından böylece kurtulmuştur. Dolayısıyla sihir, büyü, nazara karşı çok etkili olan surelerdir bu SÛRE-İ Celile-i Cemileler. Surelerin başında şöyle bir ifade görürsünüz. Suratun Nasi medeniyetun ve hiye sittu ayatin şeklinde ifadeler görürsünüz. Ne demektir bu? Suratun Nasi, bu Nas suresidir. Medeniyetün, medeni bir suredir. Yani hicretten sonra Medine döneminde nazil olmuştur. Ve hiye, bu sure nedir? Sittü ayatin, altı ayettir. Felak suresi beş, altı ayette bu muavvizeteyn diye ifade edilen, kendileriyle Allah'a sığınılan iki sure olarak ifade edilen bu iki surenin de e, efendim ayetleri on bir ayet olmuş oluyor. Kur'an-ı Kerim'in son suresi olan Nas suresi bizlere neyi anlatıyor? Allah'a sığınmamız gerektiğini. Peki neden? Sinsi olan şeytandan. Peki bu şeytan kim? Hem insanlardan hem de cinlerden. Hem insanlardan hem de cinlerden olan sinsi şeytanların şerrinden korunmanın tek yolu Allah'a sığınmak olduğunu ifade ediyor bu SÛRE-İ Celile-i Cemile bizlere. Buyurun mana vermeye başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele bir mana vermiş olalım. Bismillahi, Allah'ın adıyla başlıyoruz. Öyle Allah ki Er-Rahmani, Rahman olan, yani dünyada kafir mümin ayırt etmeden herkese sonsuz nimet veren, Er-Rahim, ahirette sadece müminlere sonsuz nimet verecek olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Besmele ile alakalı e, meseleleri, teferruatı merak ediyorsanız e, Fatiha suresine bakabilirsiniz. Orada gerekli teferruat var. Bismillahirrahmanirrahim.
Kul de, söyle Habibim. Ne de? E'udhu, ben sığınırım. Kime? Bi Rabbin nasi, insanların Rabbine sığınırım de. Rab demek bütün mahlukatı terbiye eden, yetiştiren demektir. İnsanların Rabbi diye ifade edildi. İnsanın şerefinden dolayı özellikle burada insanlar zikredilmiş oldu. O insanların Rabbinden bedel, bedel yapıyoruz bunu. Melikin nasi, insanların melikine sığınırım de. Melik demek hakim demek, yetki sahibi demek, her şeyin sahibi, kainatın sahibi oysa o zaman bütün yetki sahibi de ona aittir. Bunu bilmiş oluyoruz. Yine insanların Rabbinden bedel, ilahin nasi, insanların ilahına, mabuduna, tek ibadet ettikleri zata sığınırım de. Şimdi burada Rabbimizin üç vasfından bahsedildi. Birincisi Rab olması. Rab demek yetiştiren, büyüten, terbiye eden demektir. İkincisi melik ifadesi geldi. Melik de sahip, malik olan demektir. İnsanları terbiye eden Allah'sa onların maliki o zaman Allah'tır demektir. Madem Allah insanların malikidir, o zaman ibadet edilecek tek zat odur demiş oluyoruz böylece. Bir de yine tefsirlerde geçer. Mesela bir Rabbin nasi melikihim genelde gelir. Yani bir yerde ismi zahir zikredilirse sonra zamir gelir. Burada Allahü Teala Rabbin nas, melikin nas, ilahin nas ifadelerini kullandı. Bunun sebebi nedir? İnsanın şerefine vurgu yapmaktır diyor yine tefsir alimlerimiz. İnsanların ilahına, insanların melikine, insanların Rabbine sığınırım de. Neden sığınırım? Min şerril vesvasi, vesvese verenin şerrinden. Öyle vesvese veren ki el hannasi, gizlenen ve sinsi olan, sinsi ve devamlı vesvese veren şeytanın şerrinden. Rabbimiz şeytanı bizlere anlatmaya devam ediyor. Buyuruyor ki ellezî, o vesvese veren şeytan öyle bir şeydir ki yüvesvisu, vesvese verir. Nereye? Fi sudurin nasi, insanların gönüllerine, kalplerine. Peki bu şeytan, bu vesvese veren, bu sinsi cinni midir, insi midir, nedir? Minel cinneti, cinlerden de vardır. Ve nasi, insanlardan da vardır. Şimdi burada Allahü Teala insanların Rabbine, insanların melikine, insanların ilahına sığınırım de. Neden sığınırım?
Devamlı gizlenen, sinsi ve vesvese veren şeytanın şerrinden ki o şeytan insanların gönlüne vesvese verir ve o şeytan hem cinlerdendir hem de insanlardandır dedik ve bu sure böylece bitmiş oldu. Burada bir iki kelimeye temas edeyim. Şimdi vesvas, vesvese veren demektir. Hannas da mübalağa ismi faildir. Mübalağa ismi failin özelliği devamlılık ifade eden, devamlı gizlenen ve sinsilik yapan. Gizlenir. Kulun gönlünü takip eder. Eğer Allah'ın zikriyle meşgulse gizlenmeye devam eder. Ama kişi ne zaman Allah'ı hatırlamaktan, Allah'ın zikrinden boş kalırsa hemen yanına gider, ona vesvese verir. Peki vesvese dediğimiz şey nedir? Kişinin hatırına gelen düşüncelerdir. Bunlar rahmani de olabilir, şeytani de olabilir. Eğer hayra teşvik ediyorsa, hayırlı düşünceler geliyorsa bunlar melektendir diye Efendimiz Aleyhisselam ifade buyuruyor. Ama kötü şeyler kişinin hatırına geliyorsa bu da e, şeytandan olduğunu Rabbimiz ifade ediyor ve cin ve insan şeytanlarının olduğunu Rabbimiz ifade buyuruyor. Hatta bazı alimlerimiz insan şeytanının daha tehlikeli olduğunu, çünkü tanımadığımızı, arkadaşımız, akrabamız, yakınımız olarak gördüğümüzü ve bizi kandırdığını ifade buyuruyorlar. Evet, böylece bu surenin de sonuna gelmiş olduk. Bu dersi bitirmiş olduk. Faydalı olduğunu düşünüyoruz. Rabbim bütün cinni ve insi şeytanların şerrinden hepimizi muhafaza eylesin. Allah'a emanet olun.